Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, yine sizler için çok güzel ve çok özel görüntüler getirdik. Hande Erçel ve Kerem Bursin çiftinin Bodrum görüntüleri gelmiş oldu. Bodrum'da denize açılan ve esrarengiz görüntülerle akılları baştan alan görüntüleri sizlerle paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in bu güzel görüntülerini sizler için getirmiş olduk. Gelecek videolarımızda ise daha güzel görüntüleri olacak. Çünkü Hande Erçel'in Bodrum görüntüleri olacaktır. Ve sizlere takdim edeceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek dileğiyle.